Merhaba dostlar. Bugün son yılların en büyük kabuslarından birini, evimizi, tarlamızı ve mahsulümüzü sessizce istila eden bir düşmanı konuşacağız. Evinizin duvarında, pencerenizin kenarında gördüğünüz bu istilacı böcek sadece can sıkıcı bir misafir değil. O, Türkiye'nin en büyük tarım kabusunun habercisi. Yüzlerce çeşit tarım ürünümüzü tehdit eden, evlerimizi sessizce istila eden ve uzmanlara göre sağlığımız için bile risk taşıyan bir istilacı. Adı kahverengi kokarca böceği. Peki bu davetsiz misafir ülkemize nasıl sızdı? Neden bu kadar tehlikeli? Ve en önemlisi, bu istilacıya karşı bu savaşı nasıl kazanacağız? Hazırsanız Türkiye'nin en büyük biyolojik istilalarından birini mercek altına alarak tüm mücadele yöntemlerini anlatıyoruz. Haydi başlayalım. Her şey aslında bizden binlerce kilometre uzakta Asya'da başladı. Kahverengi kokarca, ana vatanı olan Çin, Japonya ve Kore gibi ülkelerde doğal düşmanları sayesinde dengede yaşayan sıradan bir böcekti. Ama doksanlı yıllarda her şey değişti. Küreselleşen dünya ve artan ticaretle birlikte bu böcekler gemilerdeki konteynerların, ambalaj sandıklarının içine gizlenerek adeta bir dünya turuna çıktı. Önce Amerika'ya, ardından Avrupa'ya yayıldı. Gittiği her yeri adeta bir kabus alanına çeviriyordu. Ve takvimler iki bin on yediye gösterdiğinde o istenmeyen yolcu Türkiye'ye de ayak bastı. Hem de ne ayak basmak. Düşman ülkemize aynı anda iki farklı kapıdan sızdı. İlk olarak komşumuz Gürcistan'da büyük zarara yol açtıktan sonra sınırı yürüyerek geçti ve Artvin'den ülkemize girdi. Bu beklenen bir gelişmeydi ama aynı yıl çok daha şok edici bir şey oldu. Bu istilacı böcek İstanbul'da da ortaya çıktı. Bu aslında uluslararası bir gemiyle ya da tırla doğrudan metropolün kalbine indiği anlamına geliyordu. Yani savaş daha ilk günden ilk cephede başlamıştı. Bu iki noktadan sonra ise durdurulamaz bir yayılma başladı. Karadeniz sahil şeridini bir baştan bir başa kat etti. Marmara'ya yerleşti. Hatta Ege ve Akdeniz'de bile görülmeye başlandı. Çünkü bu böcek hem çok iyi bir uçucu hem de arabalara atlayıp seyahat etme konusunda tam bir usta. Peki bu böceği bu kadar tehlikeli yapan ne? Gelin düşmanımızı yakından tanıyalım. Yetişkinleri yaklaşık bir buçuk santim boyunda, kahverengi gri tonlarında kalkan şeklinde bir böcek. Onu diğer benzer böceklerden ayırmanın en kolay yolu ise antenlerine bakmak. Antenlerindeki o belirgin, açık ve koyu renkli şeritler en ayırt edici özelliğidir.
Asıl korkutucu olan ise üreme hızları. Kışı evlerimizin çatı araları, depolar gibi sıcak yerlerde geçirdikten sonra baharda havalar ısınınca uyanıp çiftleşiyorlar. Bir dişi böcek hayatı boyunca dört yüzden fazla yumurta bırakabiliyor. Ve en kritik nokta şu: İklim ne kadar sıcaksa o kadar çok ürüyorlar. Anavatanı Asya'da yılda dört ila altı kez üreyebiliyorlar. Bu şu anlama geliyor. Eğer Ege ve Akdeniz'in sıcak bölgelerine tam olarak yerleşirlerse Karadeniz'deki yarattıkları yıkım Ege ve Akdeniz'de yaşanacakların yanında bir hiç kalabilir. Bu yüzden güneye yayılmasını engellemek hayati bir önem taşıyor. Ve tabii ki o meşhur dayanılmaz kokusu. O koku aslında onun savunma mekanizması. Kendini tehlikede hissettiğinde kuşlardan ve kertenkelelerden korunmak için salgıladığı bir kimyasal kalkan. Bizim için sadece rahatsız edici ama doğada onu hayatta tutan şey tam olarak bu. Bu istilacının zararı iki yönlü. Hem tarlada cebimizi yakıyor hem de evde huzurumuzu kaçırıyor. Tarladaki zarar tam bir ekonomik yıkım. Bu böceğin menüsü inanılmaz geniş. Fındıktan elmaya, domatesten bibere, mısırdan kiviye kadar tam üç yüzden fazla bitki türüyle besleniyor. İğneye benzer ağzıyla meyvenin içine giriyor, sindirim enzimlerini salgılıyor ve meyvenin içine adeta bir pipetle içer gibi emiyor. Sonuç, şekli bozulmuş, içi boşalmış, lekelenmiş ve tadı acılaşmış ürünler. En büyük darbeyi ise fındık alıyor. Türkiye dünyanın en büyük fındık üreticisi ve bu böcek tam da fındığın kalbi olan Karadeniz'e yerleşmiş durumda. Sakarya'daki bir çiftçi tek bir sezonda zararının sekiz yüz bin lira olduğunu söylüyor. Rakamlar daha da korkutucu. Normalde yüzde elliden fazla iç vermesi gereken fındığın verimi bu böcek yüzünden yüzde otuzların altına düşüyor. Yani çuvaldaki fındığın çoğu çöp oluyor. Sağlam fındıkların içindeki çürük oranı ise yüzde otuz yüzde kırklara fırlıyor. Ve en kötüsü fındığın o güzel tadını bozup yağını da acılaştırıyor. Sonbahar gelip havalar soğuduğunda ise savaşın ikinci cephesi açılıyor, evlerimiz. Kış uykusuna yatmak için sıcak bir yer arayan on binlerce böcek evlerimizi, iş yerlerimizi, depolarımızı istila ediyor. Görüntüler inanılmaz. Bazen bir binanın dış cephesi böceklerden renk değiştiriyor. Peki bu böcekler sadece sinir bozucu mu? Yoksa sağlığımıza da zararlı mı? Resmi kurumlar ısırığı, sokması, hastalık bulaştırma riski yok. Sadece fiziksel bir rahatsızlık diyor ama göğüs hastalıkları ve alerji uzmanları çok daha ciddi bir tehlikeye dikkat çekiyor. Uyarıları çok net. Evdeki ölü böceklerin kalıntıları ve dışkıları tozuyarak havaya karışıyor ve hassas kişilerde alerjik rinit ve astım krizlerini tetikleyebiliyor. Böceğin salgısıyla doğrudan temas günlerce süren kaşıntılı egzamalara yol açabiliyor.
Ve çok nadir de olsa aşırı maruz kalma durumlarında anafilaksi denilen hayatı tehdit eden şiddetli alerjik şok riski bile bulunuyor. Yani durum sadece can sıkıcı bir böcek demekten çok daha ciddi olabilir. Peki bu savaşı kazanabilir miyiz? Evet, Türkiye bu istilacıya karşı topyekün bir mücadele başlattı ve bu mücadelenin gizli bir kahramanı var. İşte karşınızda bu savaşın en büyük umudu samuray arısı. Bu minicik arı kahverengi kokarcanın ana vatanı Asya'daki en büyük doğal düşmanı. Peki nasıl çalışıyor? Sistem dahiyane. Dişi samuray arısı kokarcanın yumurtalarının içine kendi yumurtasını bırakıyor. Yumurtadan çıkan arı larvası kokarca embriyosunu içeriden yiyerek onu daha doğmadan yok ediyor. Devletimiz Samsun'da kurduğu özel laboratuvarda milyonlarca samuray arısı üretiyor ve onları stratejik noktalarda doğaya salıyor. Ve en önemlisi bu arıların insanlara, evcil hayvanlara ya da bal arıları gibi dost böceklere kesinlikle hiçbir zararı yok. Onların tek hedefi kahverengi kokarca yumurtaları. Peki bu mücadele sadece devletin mi? Hayır, bu hepimizin savaşı. Şimdi gelelim en önemli kısma. Siz evinizde ve bahçenizde ne yapabilirsiniz? Önce evden başlayalım. Evinizi bu istilacıdan korumak için en etkili yöntemler aslında en basit olanları. İlk ve en önemli kural gördüğünüz yerde yok etmek. Bunun için bir sprey şişesine su ve birkaç damla bulaşık deterjanı koyabilirsiniz. Böceklerin üzerine sıktığınızda sabunlu su onların nefes almasını engelleyerek kısa sürede ölmelerini sağlar. İkinci adım onların içeri girmesini daha en başından engellemek. Tüm pencerelere mutlaka sineklik taktırın. Yırtık olanları onarın. Duvardaki, kapı kenarındaki en ufak çatlakları bile silikonla kapatın. Unutmayın, küçücük bir aralık bile onlar için bir giriş kapısıdır. Eğer evde çok sayıda böcek bir araya toplandıysa en pratik çözüm elektrikli süpürgedir. Onları süpürgeyle çekin ve işiniz bittikten sonra süpürgenin torbasını hemen çıkarıp ağzını bağlayarak dışarıdaki bir çöpe atın. Ve en önemli uyarılardan biri, sakın ezmeyin. Onları ezmek o kötü kokuyu salgılamalarına neden olur ve bu koku diğer kokarcaları da o bölgeye çeken bir sinyal görevi görür. Şimdi de çiftçilerimiz için stratejilere bakalım. Tarlada ve bahçede mücadele tek bir yönteme bel bağlamak yerine birkaç farklı silahı aynı anda kullanmak demektir. Buna entegre mücadele diyoruz. İlk olarak kış aylarında böceklerin saklandığı odun yığınları, ahırlar, barakalar gibi alanları temizlemek bahardaki popülasyonu ciddi oranda azaltır. Sezon içinde ise bitkilerin üzerindeki yumurta kümelerini ve yavruları elle toplayıp imha etmek çok etkilidir. Bir diğer modern yöntem ise feromon tuzakları.
Bu tuzaklar böcekleri özel bir kokuyla kendine çekerek yakalar. Bu sayede hem böcek yoğunluğunu takip edebilir hem de kitlesel yakalama yapabilirsiniz. Kimyasal mücadele ise en son çare olmalı. Rastgele ilaçlama yapmak hem paranızı boşa harcar hem de çevreye zarar verir. İlaçlama sadece böcek yoğunluğu ekonomik zarar seviyesine ulaştığında ve mutlaka Tarım ve Orman Bakanlığı'nın onayladığı ürünlerle yapılmalıdır. Ve en önemlisi, ilaçlama yapmadan önce mutlaka bölgedeki arıcıları bilgilendirin ve arıların aktif olmadığı saatleri tercih edin. Unutmayın, yanlış ilaçlama bal arılarına ve samuray arısı gibi dost böceklere de zarar verir. Evet dostlar, gördüğünüz gibi kahverengi kokarca ile mücadele kısa sürmeyecek. Onu tamamen yok etmek belki de mümkün değil. Ama hep birlikte çalışarak popülasyonunu kontrol altında tutabilir, zararlarını en aza indirebiliriz. Unutmayın, evinizde alacağınız küçücük bir önlem bir çiftçinin tarlasını, ülkemizin milyarlarca liralık fındığını ve tarımını kurtarabilir. Bu hepimizin ortak sorumluluğu. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kahverengi kokarca ile ilgili kendi deneyimlerinizi, mücadele yöntemlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Belki sizin de etkili bir çözümünüz vardır. Bu tür bilgilendirici içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.